Kuzum benim. Dayanamıyor artık. Harap oldu çocuk. Aslı annemden bahsettiğini duyacak diye ödüm koptu da Allah'tan bir şey duymadı.
Duyarsa duysun ya. Daha niye saklıyoruz ki ben anlamıyorum yani. Sanki eskisinden daha mı iyi yaşıyoruz? Annemiz o bizim ya. Bize sahip çıkması lazım. Ama her şey ortaya çıkınca Onur da öğrenecek değil mi? Ah abla ya. Nereden aşık oldun sen bu adama?
Aşık olacağın insanı seçemiyorsun. Aşk öyle garip bir şey ki. Böyle bir anda hiç beklemediğin bir yerden geliyor buluyor seni. Sonrası tutsaklık. İstesen de kopamıyorsun artık.
Vay be. Şiir gibi konuşturur muymuş böyle aşk insanı?
Dalga geçme. Yarın öbür gün sen de aşık olunca göreceğim seni.
Aşkına tutsak olmaya değecek adam nerede? Neyse. Abla ya. Benim aklım Emre'de kaldı. Ne yapar orada? Nasıl dayanır hiç bilmiyorum.
Vallahi ben gideceğim yarın avukatla görüşmeye. Şu ziyaret olayları ne oluyor bakacağım. Alo?
Alo. Zeynep, Mert birazdan çıkacak ameliyattan. Hayati tehlikeyi atlattı.
Gerçekten mi? Ay Onur çok sevindim ya. Mert ameliyattan çıkmış, iyiymiş şu anda. Çok şükür ya. Bak Cemre de geçmiş olsun diyor. Çok sevindik ikimiz de.
Sağ olsun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Biz aynıyız yani işte Emre hapisteyken ne kadar iyi olabiliyorsak öyleyiz şu anda.
Merak etme, o da çıkacak. Atlatacağız. Sen abimin bugünkü tavrına bakma. Çok sert bir adam gibi görünür ama kalbi yumuşacık bir adamdır o.
Yani Onur, Muzaffer Bey ne kadar kızsa haklı. Ama ben sizin aranız kötü olsun istemiyorum hiç.
Zeynep. Bak biz kardeşiz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.